Flow like water, so I'm going mainstream. Yup. I'm going mainstream. Damn. Flow like water, so I'm going mainstream. Woo! I'm going mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream.
Az siktir aşağı.
Yanımızda.
Aşağı düşmesek iyiydi be.
Yanımızda.
Onun onun adını. Adamlar burada. Silah var mı kardeşim? Aa, orada silah gördüm ama alamadım bu arada. Oğlum silah yok yine ya. Allah'ım. Bizi silahsızlıkla sınama ya Rabbim. Buldum silah.
Ya bitirme ya.
Oha! Nasıl bayılmıyorsun anasını satayım? Baygın kanka, diğerinde canı yok ha. Böyle bitirilmez kardeş. Böyle bitirilir bak. İzledin. Hadi bakayım. İşinize. Ekmeğinizi kovalayın.
Al D P bırakayım sana.
Yok kanka var silah var. Bu M P var. Ha, ya, ön tarafa doğru gidelim yavaş yavaş. Oy, anan avradı. Oğlum ne oluyor ya? Pingim var ya. Kanka direkt önümüz dolu bu arada. Direkt. Önümde.
Kanka can az.
Nerede?
Önümde biri var, bir dakika. Bu da gitti. Bunun kankisi var kanka. Bunun kankisi abi diğer tarafa doğru koştuydu ama. Ama bakalım bulabiliyoruz mu? Ha, önümde kanka gel.
Geldim.
Pusuyor kanka burada bir yerde. Baygın. Önümde bir yerde biri daha ses de aldım gibi oldum sanki. Ha önümde önümde. Kayanın arkasında. Tamam temiz burası. Sağlam. yedi kill. Güzel güzel güzel.
Bir. Çekiyorum ben dördü.
Çektim kanka, scar bıraktım. Kanka seri seri gidelim. Şeye gidelim direkt military base tarafına doğru gidelim ha. Orada motor var ama araba bizim için bir tık daha iyi olur.
Aynen aynen. Olmadı tepe yaparız. Tepeden aşağı ineriz ya. Keseriz.
Şunu şöyle yapalım. Şunları atalım abi.
Güzel ya.
Var araba. Gidelim. Sayı çok hızlı düşüyor ya sayı.
sekiz x var bu arada.
Adam var, adam var kanka.
Gördüm.
Oynadım.
Tepe. Hmm, ta tepeye mi çıkacağız şimdi ya? Bot mu onlar ki? Bot taklidi mi yapıyorlar?
Yap o zaman biz.
Ha gel gel gidelim gel. Hop bindi mi? Kardeşim botsanız da geliyoruz. Değilseniz de geliyoruz. Bekleyin.
Bunlar bence buraya fişek fişek vardır diye çıktı.
Kanka onlar burada bot. Kanka arabayla çıkalım gel gel. Yoksa.
Tut yerini öyle bir koy- yere koymuşsun ki. Yani iki saat onu arıyor yani. Bana şimdi ayarlar değiştirdim mi?
Ha üstte yatmış olabilir bak, dikkat et adam varsa. Bekle beraber çıkalım. Tamam çıktım geldim.
Yok kimse.
Oğlum benim vurduğum adam yalnız gökten düştü bir anda. Bir anda ayak sesini aldım onu. Aa burada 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 önümde.
Şey.
Tamam. Güzel. Hadi.
Fazla beş elli altı var mı sende?
Kanka vereyim gel. sekiz x falan bıraktım oraya.
Sigara görsün.
Orada seksen tane bıraktım.
Tamam. Yeter ya. İşte.
on kilim var kanka. Bir yirmi kilo tamamlarsak var çok iyi olur.
Tamam. Şeydeydi kanka şeyler. Ee, şey.
Neye ka- Aha fişek.
Beş altı.
Watch out!
Aa,
Şöyle buna gidelim olmadı.
Ama Military Base'te de vardı bir şey. Hangisine gitsek?
Kanka militerdekine baskın yapabiliriz bilmiyoruz.
Bakalım bir dolanalım, adam var mı? Yoksa karşı...
C'deydi.
Niye kanki? Arabanın sesini anlamıyor musun?
Tek, tek C'deydi C'de.
Ha, aynen kanka gördüydüm onu. Ona bir gidelim bakalım. O taraflara. Bize adam lazım kanka, adam. Bol bol. Ha, yeleğim hala bir seviye ya. O sıkıntı.
Benim de yelek bir seviye.
Aa, araba sesi aldım lan ben. Arkada araba, motor motor. Kanka baygın. Oyna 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 oyna. Ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor?
Tek mi bu?
Kanka bu kankilerinden niye ayrı takılıyor ki? Kanka buraya eee üç x bıraktım. dört x bıraktım. İşini görür senin.
Yok yok.
O öleceğim mi artık ya? Çok iyi, çok iyi abi, çok iyi abi. Bu arada.
Ne yapalım, oynayalım mı içeri doğru?
Ya kanka.
Oynayalım mı içeri doğru?
Kanka oynayacağız oynayacağız. Gel gel arabayla oynayalım.
Bunlar bence gitmiş bunlar.
Gitmiş kanka şuradan. Bakalım belki bir şey bırakmışlardır bize. Avuk bırakmışlar. Alacağım mı avuku?
Yok yok.
O zaman ben alayım kanka avuku da. Tamam.
Oğlum bu elindeki silahı niye bırakıyor ya?
Vektör vardı kanka elimde.
Yok yok, kendi kendine silahı bırakıyor ama sinir oldum ya.
Ve gel gel bin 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 kanka, sayı düştü bin. Burada ölmek istemiyorum ya.
Boş gibi değil mi? Nasıl boş?
Boş.
Temiz gibi duruyor ama.
Evet, evet. Evet, şey yok var.
Ha drop at, drop'a gidelim. Bir şey biliyorum orada. Drop'u biliyorum, drop'u biliyorum da. Bir yandan da adam bakıyorum. Bak burada araba durmuş. Drop'a direkt almak istemiyorum. Burada araba durmuş. Burada büyük bir ihtimal yatan var kanka. Araba yapma.
Spam da olabilir ama evin kapısı da açık gerçi. Büyük ihtimal yatan vardır yani. Ya evde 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 evde.
Var. Evde değil mi adam?
Aha. Mavi evde.
Tamam tamam kanka, ben dedim sana ya. Ha bak dediğim gibi. Gelsene binsene kanka arabaya sen arabaya bin. Arabası hareket etmeyelim ya. Bomba at kanka yere. Kanka diğer tarafa, karşı tarafa gidip bomba atsana. Anan anan bombayı dışarı attım yanlışlıkla. Bomba patla.
Bombam yok.
Ne diyorsun sen?
Rushlayalım direkt. Ben severim rush.
Bekle kanka. Bekle uçar, bekle bekle. Riske atmayalım. Temiz kanka burası.
Nereye gitti oğlum?
Gördüğünü anladıysa kaçmıştır belki.
Tek katlıya da geçmiş olabilir. Lan buradaydı ya. En son şu odaya geldi.
Watch out!
Bir dakika. Şuradan ses alır gibi oldum lan, sanki yanlış mı aldım? Yanlış almışım. Hey, iyi oyalanmayalım bir tane adama ya.
Oğlum nereye gitti bu?
Bir tane adama hiç oyalanmayalım. Gel gidelim. Sayı bitti, sayı bitti. Adam kalmadı oyunda. Ha?
Lan nereye gitti bu amına?
Oğlum ben araba sesi alır gibi oldum ya. Değişik değişik sesler duymaya başladım. Hadi geçmiş olsun. Bana yine geldiler herhalde.
Olabilir abi. Normal değilsin ya.
Şu tepe tepeden şüpheleniyorum.
Sol aşağımızda Toros var.
Watch out!
Ne var kanka?
Toros durmuş orada bir tane. Hemen aşağıda şu tarafta.
Marked a location.
Toros var aşağıda. Motor var.
Burada mı durmuş?
Aha. Şu aşağıda.
Marked a location.
Hmm. Hmm. Poçinki dolu. O zaman ha. Var mı bir kafa atmamız oraya?
Var sanki.
Atalım o zaman kanka. Sayı çok hızlı gitti ya. Ben de diyordum bu maç bir yirmi kilo tamamlarım ama zor.
Çok seri oynamamız lazım.
Ha adam adamlar bir çıkmıyor ortaya, yoklar ya. Vallahi baksana. Adam bulması harbi sıkıntı.
Bizim Nazif diye bir bizim Nazif diye bir yeğen var. O çocuk bizim takımda olsa var ya of, onunla
Aa, adam var, adam var. Tamam tamam.
nerede?
Duydum. Oha öldüm anasını satayım. Sakin ol lan. O nasıl bir vuruştur kardeşim? Umarım tek değilsindir kardeşim ya. Of. Umarım tek değilsindir umarım. Ama tek ayak sesi almadım ben sanki ama. Kanka sen alabildin mi? Oğlum ne yapıyor lan bu adam, duvarıma duvarıma sıkıyor. Nerede bu? Çatıda bir yerde herhalde bu.
Nerede?
O buranın kapılarını kırmış adam. Teşkilat lan bunlar. Adam buraya tezgah kurmuş herhalde canım. <laughs>
Büyük bir ihtimal.
Millet çatılara çıkmasın diye kapıları bile kırmış adam harbiden. Lan çık da. Aa, adamı görebiliyor musun? Gördüm ben. Tamam tamam tamam. Aldım seni kelleni bu arada. Dedim ben sana aldım kelleni diye.
Değil mi?
Kanki bitti bitti kanka, tekmiş.
Ama zor gibi yani.
Bizim aracın yakıtı yoktu zaten. Şurada ikili araç olacaktı. Onu alalım kanka. Şundan ben bir M iki yüz kırk dokuz uzatılmış varsa bakayım da. Burada mıydı lan o? Yok diğer bir neyse neyse. Çıkarım kanka, bırak. Anasını satayım. Bundan uğra- uğraşamayız.
Biz Furi'yi dolanalım da Furi'ye de bakalım.
Bakalım kanka avara.
Aa, araba geldi.
Oy. Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Sana mı sıkıyorlar?
Aynen.
Sana mı sıktılar?
Aynen aynen.
Tamam.
Kanka canları sıfır. Canları sıfır. Rahat ol. Headshot'lar var. Hepsinde headshot'ı var.
İçeride biri.
Yani canlı bas sen. Canlı bas rahat rahat. Üst kata çıkıyor. Araya almaya çalışacaklar bize. Ama yer miyiz? Aç. Oy. Kanka üç katlıya çıkacak ha bu arada adam.
Silahım verdi bana.
Yapma.
Aa bak yanda yanda yanda.
Marked a location.
Kanka bir dakika bir dakika bir dakika. Hadi be. Helal helal, ellerine sağlık. <coughs> iki bin kırk dört hasar. İyiydi iyiydi.